Erciyes Dağı'nın zirvesinde hala kar var. Evet kıymetli izleyiciler. Yukarıdan gelen su zannediyorum. Öyle şiddetli geliyor ki. Allah'ım şunun şiddetine bakın ya, nasıl kuvvetli. Nasıl şiddetli geliyor ya, Allah Allah. Adam hafta içeri gelir herhalde. Fatih abi nasıl durumlarda, memnun musun?
Abi çok memnunum, çok soğuk, çok
Yukarıda göletin bendi var. Muhtemelen oradan aşağıya su salıyorlar. Şurada vana merkezi var az önce gördüğünüz. Güldür güldür su geliyor. Böyle bir alan. Kayseri Sarımsaklı Mesire alanının alt tarafı burası. Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen. Evet, burası Kayseri Sarımsaklı. Tekraren söylüyorum. İnsan sevince tekrar tekrar çekesi geliyor. Güzel bir ortammış. İki ayaklı hayvan demek istemiyorum. Şu çöpleri bırakanlar da olmasa daha güzel olacak ama maalesef bırakıyorlar buraya. Kuş sesini de duyuyorsunuz umarım. Evet kıymetli izleyenler. Yine Sarımsaklı'da bir su başı bulduk, girdik. Ama giremiyorum, ayağım çok donuyor. Kaynak suyu sanki mübarek. Çok keyifli. Çocukluğumuz aklımıza geldi. Pancar sularken bu beton kanallara biz köyde çok girerdik. Ama buna girmek için biraz cesaret istiyor şahsen. Çok soğuk. Ayağım donuyor, durduramıyorum içinde. Sizlere de tavsiye ediyorum. Buyurun gelin, bekliyoruz. <laughs> Oo.